Hey Siri, lambader.
Tamam, bitti.
Teşekkürler. Fiziksel yaş 20 çıkmış. Kaç yaşındayım? 21. Güzel. Arkadaşlar merhabalar. Uzun zamandır akıllı ev ürünlerini merak ediyordum ve bu işin içine girip sizlerle deneyimlerimi paylaşmak istiyordum. Ancak hangi ürünle başlasam? Priz var, ampul var, kapı kilidi var. İşin içine girdikten sonra öğrendim ki store perdeyi bile akıllı hale dönüştürebiliyormuşuz. Hatta normal perdeleri bile. Bunu görünce dedim ki bu işin uzmanına sorayım. Ayhan abiye, povodu, onun açıklama kısmına linkini bırakırım, kanalının linkini. Akıllı ev deyince Türkiye'de akla gelen ilk isim bence. Ve dedi ki akıllı ampul her şeyin başlangıcıdır. Ben de bugün ilk olarak akıllı ev ürünlerinden akıllı ampuller, priz, tartıyla bu hikayeye başladım. Ve deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hayaller ve hayatlar ne? Onları bir görelim istedim. Ayrıca bu videoda sizlere Tuya altyapısına sahip ürünleri nasıl Siri ile kontrol edebileceğinizden de bahsedeceğim. Zaman çizelgesinden istediğiniz yerlere ilerleyebilirsiniz. İsterseniz ilk önce benim beklentilerim neydi ondan bahsedeyim. Şimdi odamda iki tane lamba kullanıyordum normalde. Bir tanesi masanın altında, diğeri de şu lambaderdeki. Normalde o lambaderde durmuyor bu arada. Tavanda duruyor. İki tane lamba vardı. Beni aydınlatan ışıksa video ışığı. Bunu video çekerken kullanıyorum sadece. Bu iki ışığı, yani oda lambası ve masanın altındaki masa lambasını akıllı hale dönüştürerek daha pratik bir kullanım hedefliyordum. Çünkü bu odadan çıkıp mesela diğer odaya, salona gittiğimde bu sefer buradaki ışıklar açık kalıyor. Bunları nasıl kapatacağız? Telefondan hızlıca kontrol edeyim. Gerektiğinde Siri ile kontrol edeyim. Bunları hedefliyordum ve bunlara ulaştım aslında ama gidilebilecek, yapılabilecek daha çok şey var. Akıllı ev ürünleri diyoruz ya. Şu an benim kullandığım sistem pek akıllı değil. Çünkü normalde ne olması gerekiyor? Ben eve girdim mesela, eve girdiğimi anlayıp ışıkların hepsini açması gerekiyor gibi farklı senaryolar uygulanabilir. Akıllı evde işte bunun için sensörlere ihtiyaç var. Yani normal bu sistemde, şu an kullandığım sistemde ürünlerin kabiliyeti Wi-Fi ağına bağlanıp birbirleriyle iletişim kurmak. Ancak bundan bir sonraki bu cihazlara sensör ekleyip duygu, his ekleyip aslında şu olduğunda şunu yap gibi işleri becerebilmelerini sağlamak.
Onun için de bundan sonra bu sisteme ekleyeceğim şeyler sensörler, işte kapı sensörü, pencere sensörü, görüntü hareket sensörü, bir tane belki kamera. Bunları ekledikten sonra bu sistem daha da genişleyecek ve daha hayatımın içerisinde gerçekten yararlı, verimliliğimi arttıracak hale dönüşeceğini ümit ediyorum. İsterseniz şimdi kullandığım ürünlerden bir bahsedeyim sizlere. Hepsi S-Link ürünü. S-Link Türkiye bana bunları gönderdiler. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Bir tane 9 wattlık, bir tane 12 wattlık, iki tane ampulümüz var. İlk önce bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu arada S-Link'in ürünlerinin önemli bir avantajı var. Tuya altyapısını destekliyor. Tuya Smart uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Hemen bir ekran kaydı açayım. Uygulamayı açtığımızda eve hoş geldiniz yazıyor. Buraya istediğiniz şeyleri de yazabilirsiniz elbette. Tüm ekipman kısmı var. S-Link 12 wattlık ve 9 wattlık lambalar açık. Bunların isimlerini de istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. 2.4 GHz'lik Wi-Fi ağlarına bağlanabiliyor tüm ürünler. Alt tarafta tartı var mesela. Tartıyı da buradan görüyorsunuz. 68.8 kilogram diyor mesela. Tartının özelliklerine birazdan değineceğim. Onun haricinde burada 12 wattlık ampulün içerisine girdiğimde parlaklığını %100'den %1'e kadar ayarlayabiliyorum ve gerçekten sezgisel çalışıyor. Bakar mısınız? Arttır azalt hemen fark ediyor. Onun haricinde sıcaklığı değiştirip soğuğa dönüştürebiliyorum. Şu şekilde. İstersem renkli olarak kullanabiliyorum. Fakat renkli kullanmak istediğimde gördüğünüz gibi parlaklık hemen düştü. Hatta çok fazla videoda belli olmuyor galiba. Ana ışık baskılıyor ama çok az belli olduğunu görüyorum buradan. Bu şekilde renkleri değiştirebiliyorsunuz. Fakat ürünün en önemli eksisi, ampullerin en önemli eksisi RGB'ye geçtiğimizde zaten bir düşüş olmasını bekliyorum ama beklediğimden daha fazla düşüşle karşı karşıya kaldım. Yani beyaz ışıktaki gibi bir parlaklık söz konusu değil maalesef. Elbette düşecekti ama bu kadar düşmemesi gerekiyordu bence. Bunu da yine parlaklığını artırıp azaltabiliyorsunuz. Sahne özelliği var. Buradan çeşitli sahneleri ayarlamak mümkün. Çeşitli modlar arasında geçiş yapmak mümkün. Kalan süreyi ayarlayabiliyorsunuz. Saatleri, dakikaları ayarlamak mümkün. Böylece süre bittiğinde ışık kendini otomatik olarak kapatıyor. Bu da güzel bir özellik. Programlamaya geldiğimizde ise buradan çeşitli özellikler ekleyip mesela saat sabah 7'de ışığım yansın veya akşam 8'de ışığım yansın. Bunu sürekli tekrarla gibi şeylere ekleyebiliyorsunuz. Bildirim gönderme var. Bu arada RGB modlarda ışık seviyesinin düştüğünden bahsettim. Bu ampullerle ilgili en çok merak edilenlerden bir tanesi de normal oda aydınlatması olarak kullanabilir miyiz? Kesinlikle kullanabiliyorsunuz. Tıpkı 12 wattlık normal bir LED ampul kadar aydınlatıyor. Bu da kesinlikle çok önemli bir avantajı bu ürünlerin en azından. Çünkü düşük aydınlatsa bu sefer oda lambası olarak kullanamayacaksınız. Anca böyle lambaderde vesaire kullanırsınız. Fakat Kesinlikle dolu dolu odayı aydınlattığını söyleyebilirim. 9 wattlıkta da sistem aynı. Aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Bakın böyle rengiyle oynayabilirim mesela. Gördüğünüz gibi rengiyle de oynayabiliyorum. Bir de tartımız var. Tartıya geldiğimizde tartıda da çok güzel özellikler var. Şu an mesela benim vücut yağımı görüyorsunuz. %19.6. Vücut puanı 91.3. 100 üzerindense bence bayağı iyi. Vücut kitle endeksi de 23.8 çıkmış mesela. Çok enteresan. Böyle basit bir tartıyla vücudunuzla alakalı pek çok bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Sıvı oranını söylüyor, yağ oranını söylüyor, çeşitli bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Çok enteresan. Bunu da üzerinde bulunan 4 tane metal yüzey sayesinde yapıyor. Şuraya çıplak ayakla basmanız gerekiyor bu arada. Sol ayağınız buraya, sağ ayağınız bunlara basıyor ve elektriklenmeden sizin vücudunuzla alakalı verileri derleyip ortaya enteresan sonuçlar çıkartıyor. Buradan tekrardan detayları görmek istiyorum mesela. Yağsız vücut ağırlığı 55.3 kilogram demiş. Vücut yağı %19.6, su içeriği %54.6. Hepsinin standart, ideal, yüksek diyor mesela. Protein %20.7 demiş. Kemik içeriği 3.5 kilogram demiş. Yüksek çıkmış bunlar. Fiziksel yaş 20 çıkmış. Kaç yaşındayım? 21. Güzel. Böyle enteresan verilere ulaşabiliyorsunuz ve en önemli avantajı bu tartının Wi-Fi'ye bağlanabiliyor olması. Normalde bu tür tartılarda Bluetooth üzerinden bağlantı varken bunda Wi-Fi'den bağlanıyor. Böylece birden fazla kullanıcı, mesela diğerlerinde de mümkün ama birden fazla kullanıcıyı aileniz içerisinde siz tartıldıysanız kendi profilinize kaydediyorsunuz ve ağırlığınızın ve diğer verilerinizin takibini periyodik olarak yapabiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj. Şimdi de size akıllı prizden bahsetmek istiyorum. Şuraya bağlamıştım. Gördüğünüz gibi altında iki tane USB tip A yuvası var. Buradan direkt çıkış alabiliyorsunuz. USB üzerinden buraları akıllı olarak kontrol edemiyorsunuz maalesef. Sadece priz kısmını kontrol edebiliyorsunuz. Buradan 10 amperlik bir çıkış elde edebilmek mümkün. Yani yüksek akım çeken ürünler için pek uygun bir priz olmayabilir. Ben çok teknik verilerden anlamıyorum ama bu teknik detaydan öğrendiğim, tahmin edebildiğim şey bu en azından. Yani tavsiye edeceğim sizlere, buna çok fazla elektrik isteyen ürünler takmamanız yönünde olacaktır. Üzerinde bir tane tuşumuz var. Açma kapama tuşu. Bu tuş üzerinden açıp kapatabiliyoruz. Şimdi size bu ürünü Tuya Smart uygulamasına nasıl ekliyoruz? Ardından Siri ile nasıl kontrol ediyoruz? Onu göstermek istiyorum. Bunun için Tuya Smart uygulamasını tekrardan açıyorum.
Ardından buradan sağ taraftaki ürün ekleme kısmına geliyorum. Prizden Wi-Fi seçiyorum. İleri diyorum. Burada 10 saniye boyunca kapalı olduktan sonra açın diyor. İngilizcem kötü değilse. Şu anda açtım. Next diyorum. 5 saniye boyunca reset butonu, yani bu tuşa basılı tutuyorum. Evet, şu an kendini sıfırladı. Işık yanıp sönüyor. Next diyorum. Ve yanıyor diyor. Yanıyor mu diyor daha doğrusu. Ben de evet yanıyor diyorum. Next dedim. Şu an aramaya başladı. Süreç aslında çok basit. Sizi burada yönlendiriyor. İngilizce uygulama. Tek dezavantajı bu olabilir ama zaten resimlerden de ne olduğunu az çok anlayabiliyorsunuz. Şu anda arıyor. Wi-Fi sinyalinin iyi olduğunu söylüyor. Bağlandı. Sanırım bağlandı çünkü burada bir hareketlilik söz konusu. Şu an bağlıyor. Bağlandı. Gördüğünüz gibi hızlı şekilde bağlandı. Yaklaşık 40 saniye civarında sürdü tüm işlem. Buradan adını değiştirebiliyorum. Adını değiştirmeye gerek yok. Selman'ın odasına ekliyorum burada. Tamamlandı dedim. Ve şu an kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Yine zamanlama ve geri sayım özellikleri de var. Şimdi isterseniz bunu Siri'ye ekleyelim. Şunu şöyle bırakmak istiyorum. Şimdi prizin açık veya kapalı olduğunu anlayabilmeniz için ışığı prize taktım. Ve burada akıllı cihaz kısmına geliyorum. Orta kısma. Artıya basıyorum. Launch and tap to run diyor. Buna basıyorum. Run the device diyorum. Cihazımı seçiyorum. En üstten S-Link'i seçtim. Switch one diyorum. Burada on off yapabilirsiniz. Yani komutu yaptığınızda aç kapa yapabilirsiniz. Veya reverse switch'i seçebilirsiniz. Açıksa kapat, kapalıysa aç şeklinde. İleri diyoruz. Tercih meselesi. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Name kısmına geliyor mesela. Ben burada priz diyorum. Kaydet dedim. Kaydet dedim. Ve şu anda priz eklendi. Alt tarafta Siri'ye ekle var. Buna basıyorum. Prizi ekle diyorum. Zaten şurada alt tarafta görüyorsunuz diğerleri eklenmiş. Siri'ye ekle dedim. Eklendi. Şimdi yapmam gereken Hey Siri, priz.
Tamam, bitti.
İşte bu kadar. Yani normalde Siri ile kontrol edemeyeceğiniz, Apple HomeKit desteklemeyen ürünleri de bu yöntemle Tuya Smart uygulaması üzerinden otomatik olarak kestirmeler aracılığıyla Siri ile kontrol edebiliyorsunuz. Hey Siri, priz.
iPad'inki çalıştı tabi burada. Dur bir Siri, kapat çeneni. Hey Siri, priz. iPad'inki çalışıyor. Ekranını kapattım. Hey Siri, priz.
Tamam, bitti.
İşte bu kadar. iPad çalışmasaydı işimiz bu kadar zor olmayacaktı ama bu kadar basit aslında. Tekrardan yapalım. Hey Siri, priz.
Tamam, bitti.
İşte bu kadar. Şimdi tekrardan açayım da arka tarafımızda o güzel bir ambiyans oluşturuyordu. Ayrıca hemen ana sayfaya gidiyorum. Burada mesela kestirmeler olarak da koyabiliyorsunuz ana sayfaya. Prize bastığımda otomatik buradan aç kapa yapabilirsiniz. Kestirmeler aracılığıyla yapıyorsunuz bunu bu arada. İşte akıllı ev hikayesi bu şekilde. İlerleyen bölümlerde farklı ürünlerden de bahsedeceğim sizlere. Benim de gerçekten merak ettiğim bir dünya. Özellikle akıllı kapı kilitlerini, store perde motorlarını ve kameraları merak ediyorum. Bunlarla ilgili de videolar yakında gelecek diye ümit ediyorum. İmkan buldukça sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenerek ve kanalıma abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda sorularınızı ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.